Mak Tuning'den herkese merhaba. 2025 model bayiden direkt olarak çıktığı gibi bizlere gelen Citroen C4 makyaj aracımızla beraberiz. Aracımıza güzel dokunuşlar yapılmış, ufak tefek detaylar verilmiş. Kafa kısmı nereden baksanız komple değişmiş. Benim gayet hoşuma gitti. Aracımıza neler yaptık? Aracımızı A'dan Z'ye Enduran Ultimate serisiyle en ufak noktasına kadar, en ince detayına kadar her yerini kapladık aracımızın. Tavanımızdaki bir sürü burada ufak tefek parçalarımız var. Ön tarafta mikamız var. Cam tavanımızın yanında hemen ufak plastik parçalarımız var, parlak siyah, o kısımlara kadar kapladık. Hemen direklerimizdeki parlak siyah detaylar, bunların zaten detaylı videolarını sizlere çektik. A'dan Z'ye araç koruma altına alındı ve ekstra olarak en ön cam dahi cam film uygulaması yaptık. Yan camlarımıza 0.25 cam film uygulaması yaptık. En ön camımıza da ısı kontrolü 0.25 cam film uygulaması yaptıktan sonra müşterimize teslimata hazır hale geldi. Aracımız hem güneş ışınlarından korundu hem de PPF'imiz sayesinde taş atmalarından, otoparklarda oluşabilecek sürtmelerden kaynaklı hasarları engelledik. Aracımız A'dan Z'ye koruma altında. Bu işlemleri yaparken de aracın kaporta üzerinde herhangi bir kesim asla ve asla yapmadık. Folyolarımızın her kısımda 1 santim 2 santim yerine göre uzunluklar bırakarak kaportamızın iç kısımlarına doğru döndük. İşçiliğimizi de çok güzel bir şekilde taçlandırmış olduk. Müşterimize garanti belgemizle beraber lisanslı bir şekilde teslim ediyoruz aracını. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz. Detayları sizlere bırakıyoruz. İyi seyirler diliyoruz.
Direğimizin folyosunu koyduk. Şimdi kesimini yapıyoruz. Kesimini yaparken aracın üzerinden kesim yapmıyoruz. Buradan fitilin üstüne dayayarak şu şekilde hemen göstereyim. Fitilimizin üstüne dayayarak kesimini yapıyoruz. Burada dikkat ediyoruz. Falçatanın ucu fitile temas etmemesi için yavaş bir şekilde dikkat ede ede buradan kesiyoruz. Kestikten sonra hemen göstereceğim. Kapıyı açıyoruz. Kapıyı açtıktan sonra içeri folyomuzu giydiriyoruz. Evet Melih, hemen şuradan da gösterelim. Da şöyle suyumuzu alıyoruz. Kapıyı açtık. Melih istersen böyle gel. Şu şekilde suyumuzu sıkıyoruz. Folyomuzu bu şekilde içe doğru giydiriyoruz. Ve araca herhangi bir falçata değmemiş oluyor. Şimdi direğimizi giydirdik. Şuradaki ufak bir detaydan da bahsedeceğim. Yani falçatayı alıp şuradan sıfırlamasını kesebilirdik. Vakit olarak daha kısa sürede işlemimizi yapmış olurduk ama biz mor raglemizi şöyle fitili kastırarak folyomuzu güzelce bu içeriye giydiriyoruz. Hem yıkamalarda atmamasını sağlayacak hem de görüntü olarak arabanın üzerinde folyo yokmuş gibi duracak. Evet Melih, şimdi C4 aracımızın kapı kolunu sökeceğiz. Kapı kolunu sökmeden önce şöyle bir tıpamız var. Tıpamızı aldık. Tıpamızı aldıktan sonra 30 torsumuzu burada gösterelim hemen. Koyuyoruz. Sola doğru çeviriyoruz. Ondan sonra kapı kolunu yukarıya doğru şu şekilde kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra tık diye bastırdığımız zaman sistem otomatikman gelmiş oluyor. Bu kadar.
Şimdi kapı kolumuzu yapıyoruz. Kapı kolu yani düz kapının böyle suyunu çekmektense şimdi buralar daha teferruatlı bir yerler.
O zaman sizi Perşembe sabahtan getiriyorum arabamızı. Perşembe sabahından. Cumartesi geliyorum.
Şimdi buranın yapım aşamasını size gösterelim.
Normal, normal. O zaman şöyle yapalım. Normalde ben kapı alıyorum. Sizden herhangi bir teklif form talepte bulunmuyorum. Kerem Ağam var çünkü işin içerisinde. Sizin isim neydi? Kaydedeyim ben size. Samet Şentürk. Tamam. Çok memnun oldum. Kadir ben. Perşembe ben size WhatsApp'tan şimdi dükkan konumunu da göndereceğim ben size. Arabanız Tucson'du. Şöyle liste yazayım.
Kapı kolu söküm videosunu gösterdik. Şimdi kapı kolunu bir de takarken gösterelim. Şöyle bir contamız var. Contamızı güzel bir şekilde buraya yerleştiriyoruz. Contamızı yerleştirdikten sonra kapı kolunu direkt basit bir şekilde alıyoruz. Burada geçme tıpa yeri vardı. Oraya takıyoruz. İçerideki 30 tors ton vida yerimiz var. Oradan şu şekilde sıkarak mekanizma zaten kendisi oturuyor. Bu kadar.
Evet beyler, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Her şeyi bitirdiniz galiba, bir ön cam filmi kaldı.
Evet. Şimdi sarmayı sarıyoruz.
Biraz daha yüksek ses.
Sarmayı sarıyorum diyorum.
Zurna dürüm.
Zurna durum.
XX large.
Evet, ne işe yarıyor bir ön cam filmi?
Abi cam filmi, öncelikle cam filmi %80 ısı kontrollü. Yani %80 ısıyı kesiyor. Burada cihazımızla defalarca gösterdik. %100 de UV ışınlarından koruyor. Ön cam filmi yaz aylarında kesinlikle yapılması gereken ve tavsiye ettiğimiz bir ürün. Çünkü hem torpidonun burada ısıdan dolayı erime gibi bir olayları da oluyor. Zamanla tabii bu 10 yıllık bir sürece tekabül eder. Onun için klimayı da daha az kullanmak adına ön cam filmini her araca tavsiye ediyoruz.